Evet arkadaşlar, hastamız var. Yolda mahrum kaldık. Patpatla götüreyim diye uğraşıyoruz. Akbar Deresi'ni aldık. Arkada taksi. 20 kişi var. İskender Köyü'ndeyiz şu anda.
Devrek Ereğli Karayolu'nun hali böyleyken tabii ki İskenderli Köyü'nden merkeze bu yola hasta getirmek, açılmamış bir yolda hasta taşımak tabii ki çok zor. Mahsur kalmak da çok zor. Köylerde durum hakikaten çok vahim. Devrek Ereğli yolunda görüyorsunuz. Tek şerit, yani burada hızlandırma yaptık. Yani süreden kazanmak için tek şerit bir yol. Karşıdan araç gelse, kazma küreğiniz varsa cep açıp kendinize yol ayarlamış oluyorsunuz. İşte köylerdeki durum böyle. Tabii yavaş yavaş kısmı olarak elektrik yok, yollar açılmadı ama insanlar kendi imkanlarıyla, kendi çabalarıyla normal hayata dönmeye çalışıyorlar. Traktörlerle yol açmaya çalışıyorlar. İşte İskenderli köyündeki hastanın nakli. Önde pat pat traktörle yol açtırılmış. Pat pat önden gidiyor. Taksiyi bağlamışlar. Takside hasta var. Yaklaşık 10-15 kişi de etrafta pat patta binmişler. Yani kaldığı yerde takviye yapıyorlar. Şu anda Armutlucuma civar köylerindeki durum bu. Gerçekten işler acısı. Her ne kadar hayat normale döndürmeye çalışılsa da enerji olmayınca, yollar ulaşıma açılmayınca, Devrek Ereğli karayolu tek şerit olunca maalesef bölgemiz bizim için sınıfta kaldı. Ha diyeceksiniz ki ya eskiden ne yapıyorduk? Eskiden ne yapıyorduk? Mesela 40 yıl önce köyümüzde bir sağlık ocağı vardı. Doktorumuz, ebemiz, hemşiremiz vardı. En azından insanlar bir şekilde merkeze ulaşabiliyordu. Şimdi sağlık ocağı yok. Eskiden araba yoktu. İnsanlar imkanları ve şeyi ona göreydi.
Arkadaşlar köye taksi geldi.
Çünkü kışa hazırlık yaparken bir çuval un, bir çuval şeker, 20 litrelik yağ, işte gaz yağı, eskiden elektrik yokken gaz yağı, işte benzin, lüküs, tüp, yani gömlek ve benzeri ihtiyaçlar karşılanır.
Allah razı olsun arkadaşlar. Köyün muhtarı hoş bak görüyor.
Kış hazırlıkları yapılırdı. Şimdi kış hazırlığı böyle olmuyor ki. Şimdi kimisi yarısı Ereğli'de, yarısı köyde. Şimdi köye masraf yapsa Ereğli'ye eksik kalıyor. Ereğli'ye masraf yapsa köy eksik kalıyor. Bu yüzden işte hem hazırlıksız yakalanma süreci var, hem bir de ikiye bölünmüş durumumuz var. Çünkü eskiden araç yoktu, ihtiyaç duyulmuyordu. Herkes kendi kış hazırlığını ona göre yapıyordu.
Yürü lan.
2 aylık, 3 aylık odununu, kömürünün hazırlığını yapar.
Yok.
Ona göre kış ayının durumuna bakıyordu. Şimdi tabii bir de hazırlıksız yakalanma süreci var. Cuma günü akşam başlayan bir yağmur, hafta sonu bir yasaklar vardı. Bu yasaklardan dolayı da tabii ne oldu? İnsanlar köyde mahsur kaldı. Yollar da kapandı. Telefonlar da çekmedi. Şarj olayı yok. İletişim yok. Yani duyuyoruz yorumlardan, sosyal medyadan görüyoruz. Telefonlar da alıyoruz. Ya işte eşine, çoluğuna, çocuğuna, annesine, babasına, yani eşine, akrabasına ulaşamayan insanların da varlığını gördük.
Açtık Muzaffer abi. Kaç?
Gerçekten bu kış beklenmeden Bizde büyük bir etki yarattı. Kar yağmasını bekliyor muyduk? Evet, bekliyorduk. Belki de insanlar bu kadar beklemiyordu. Şimdi ben çocukluk yıllarımda 85 yılında yani 85 yılına kadar olan bir süreçte böyle bir kar yağışı köylerimizi gördüm. Ama şimdi öyle bir durum söz konusu. O yıllardan sonra zaman zaman kar yağışları oldu. 70-80 santim, 1 santim oldu ama tabii köylerde 1,5-2 metreyi buldu bu sefer. Hakikaten çok yoğun bir kar yağışı oldu. Dediğimiz gibi insanlar da bakın görüyorsunuz işte Devrek Ereğli karayolunda, çevre köylerde kendi imkanlarıyla yol açmaya ve ulaşım sağlamaya çalışıyorlar. Birbirleriyle iletişim kurmaya çalışıyorlar. Mesela az önce kayınbiraderimle görüşmüştüm. Kabakoz köyünden Aydın köyüne bakkala ihtiyaç için yaklaşık 4 saatte gitmişler. Akşam 5'te çıkmışlar. 9'da ancak varmışlar. Saka Mahallesi'nden bir arkadaşımız saat 3'te çıkmış. Aydın köyüne bakkala geçebilmek için saat 9'da gelmiş. Yani yaklaşık 6 saatlik bir yol mücadelesi vermişler. Gerçekten dönüşte rahat gittik diyor. Neden rahat gittik diyorlar? Çünkü kendilerine çındır dediğimiz yani patika yol türünü göz önüne alırsak çındır yolunu açmışlar. O yoldan dönüş yaptıkları için rahat gitmişler ama gidişleri yaklaşık 4-5 saat sürmüş, zorlu bir karlı mücadele. Çünkü insanlar dedi ki hazırlıksız yakalandı, ekmekti, ihtiyaçlı derken zor bir süreç köylerimizde bekliyor. Hala elektrik yok, hala yollar kapalı. İnşallah yarın açılacağı söylüyor. Yani 22 Ocak 2021 günü yolların açılacağı söylenmekte. Yani Cuma günü inşallah hafta sonuna yollar açık olarak Armutlucuma civar köylere girecek. Aynı durum Çaylıoğlu civar köylerinde de söz konusu. Ayvatlar çevre köylerinde de söz konusu. Ama Ayvatlar çevre köylerinde kısmı olarak yolların açıldığını gördük. Oralarda açılmaya başlamış. Evet, Armutlucuma civar köylerinde durum böyle. Gerçekten zor süreçten ve zor dönemden geçiyorlar. Dedik ya, hazırlıksız yakalanılan bir dönem. Beklentinin dışında bir dönem. Kar yağışı bekleniyordu, bu kadar değildi. Ama yine de köylerimizde can kaybı yok. Tabii mal derken Düzpelit köyünde bir ahır çökmesi sonucu birkaç hayvanın telef olması var. Allah da onlara yardımcı olsun. Yani işte ulaşım olmadığı için bir şeylere ulaştıramadılar, ulaşamadılar. Allah yar ve yardımcılar olsun. Evet, Armutlucuma civar köylerinde durum böyle. Gelişmeler de böyle. Köylerdeki gelişmelerle sizlere tekrar beraber olmaya çalışacağız.